Bakın emsal vereyim. Beykoz Belediye Başkanı'nın tutuklanmasına sebep olan delilleri veren, savcıya şikayet eden, ihbar eden kişi bizzat CHP Beykoz Meclis Üyesi. Diğer belediyelerdeki tutuklanmalar da aynı bunun emsali. Sokaklardaki insanlara soruyorsun. Biz demokrasiyi savunuyoruz diyorlar. Hayır kardeşim, sizin savunduğunuz şey organize şekilde hırsızlık yapıp teröre destek verip sonra birbirlerini satan insanları <laughs> savunuyorsunuz siz. Ve hani savcılık kendi falan inisiyatif almasına gerek kalmıyor. Yani birbirlerini şikayet ederken delilleri bile onlar elleriyle veriyor. Ha, ses sonrasında İsrail medyasından, Almanya medyasından çıkıyor ve işte bir sivil hareket, iç karışıklık çıkarılmaya başlanıyor. Algı da bu şekilde yapılmaya devam ediliyor. Yazık. Ya bu parti meselesi değil. Şimdi diyelim ki X bir yolsuzluk yapan AKP belediyesi var. Onlar da yargılansın sonuna kadar. Ama belli ki onların arasında böyle birbirini satma olayı pek yok. Ha diyelim ki oldu ama AK Parti hükümeti buna göz yumdu. Üstünü kapattı falan. Bu da onların günahı. Ona da ayrıca tepki veririz. Ama bir AKP belediyesi yolsuzluk yaptı diye ve onlar tutuklandı diye kimse sokağa çıkmaz. Burada bizim görmemiz gereken şey şu. Bir mağdur edebiyatı var. Seçime bilmem daha kaç sene var. Yolsuzluk şeyleri, terör destekçiliği falan patlayacak diye. Algıyı hayır yolsuzluktan dolayı değil, diplomasızlıktan dolayı değil. İşte Cumhurbaşkanı adayı olduğum için ben tutuklandım algısını yapabilmek için adam seneler öncesinden adaylığını açıklıyor. Daha ortada seçim meçim yok. İşte koyunlar da dışarı işte eylem yapıyor.